Yarışsız bir haftayı daha geride bıraktık ve yaz arasının bitmesine hala yirmi günden fazla var. Ancak bu haberlerin durduğu anlamına gelmiyor. Bu yüzden her zaman olduğu gibi geçtiğimiz haftanın öne çıkan haberlerine yine birlikte bakacağız. Haberlere geçmeden önce videoya yorum ve beğeni desteği vermeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız haftalık başlıyor. Eski Formula bir patronu Bernie Ecclestone, Lewis Hamilton'ın artık pistlere veda etmesi gerektiğini söyledi. Daily Mail'a konuşan Ecclestone, Hamilton'ın hala çok yetenekli olduğunu ancak uzun yıllardır aynı tempoda yarışmanın getirdiği yorgunluğun artık etkisini gösterdiğini belirtti. Ona göre yedi kez dünya şampiyonu pilotun dinlenmeye, hayatında yeni bir sayfa açmaya ve farklı alanlara yönelmeye ihtiyacı var. Ecclestone, Hamilton'ın yerinde olsa Ferrari ile anlaşmanın kalan kısmını tamamlamak için görüşeceğini, ardından da yerini yeni bir isme bırakabileceğini ifade etti. Güvenlik açısından da risk almaması gerektiğini vurgulayan Ecclestone, şampiyonluk mücadelesi vermediği bir dönemde büyük bir kazanın hem Hamilton hem de Ferrari için ciddi sorun yaratabileceğini söyledi. Ferrari'ye gelecek için önerilerde bulunan Ecclestone, Racing Bulls pilotu Isack Hadjar ve Sauber'den Gabriel Bortoleto'yu potansiyelli genç isimler olarak gösterdi. Ona göre bu iki yetenek Ferrari'nin uzun vadeli başarısına katkı sağlayabilir. Peki sizce Hamilton yakın zamanda emekli olmalı mı? bin dokuz yüz doksan yedi Formula bir Dünya Şampiyonu Jacques Villeneuve, Mick Schumacher'in iki bin yirmi altıda grid'e yeni giriş yapacak olan Cadillac için doğru bir tercih olmayacağını ifade etti. Villeneuve, Schumacher'in Haas döneminde zorlandığını ve Formula bir seviyesinde yeterli tecrübeye sahip olmadığını belirterek onu seçmeleri için bir neden göremiyorum dedi. Schumacher Haas'taki koltuğunu iki bin yirmi iki sonunda kaybetmiş ve o günden beri Mercedes'te test ve yedek pilotluk görevlerini sürdürürken Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nda Alpine adına yarışmıştı. Son dönemde Cadillac'la temas halinde olduğunu doğrulayan Alman pilot görüşmelerin olumlu geçtiğini söylemişti. Ancak kulislerde takımın Sergio Perez ve Valtteri Bottas gibi daha tecrübeli isimlere yöneldiği konuşuluyor. Açıkçası Cadillac koltuğu için çok fazla spekülasyon dönüyor da diyebiliriz. Villeneuve, Bottas'ın deneyimini ve geçmiş başarılarını övse de Sauber döneminde yeterince hırslı olmadığını ima etti. Peki siz Mick Schumacher'i yeniden gridde görmek ister miydiniz? Yorumlarda bekliyorum. Toto Wolff, Verstappen görüşmesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. George Russell'a her zaman Mercedes'te kalacağına dair net sinyaller verdiğini ancak Max Verstappen'in geleceği belirsizleştiğinde bu fırsatı değerlendirmek zorunda hissettiğini söyledi. Red Bull'daki kriz ortamı sonrası Verstappen'in Mercedes'e geçebileceği söylentileri artarken Hollandalı pilot Macaristan Grand Prix'si öncesi takımda kalıyorum diyerek iddiaları net biçimde reddetmişti. Wolff, La Gazzetta dello Sport'a yaptığı açıklamada takımımda Russell ve Antonelli'den memnunum ama Max'in durumu bir anda belirsizleşince onunla da konuşmamız gerekiyordu. George'a hep çok net oldum. yüzde doksan ihtimalle bizimle kalacaktı fakat yine de Max'le konuşmam gerekiyordu dedi. Verstappen'in kararını açıklamasıyla Mercedes'te odak tekrar Russell ve Antonelli'ye dönmüş durumda. Wolff, şimdi durum netleşti ve her şey normale dönebilir ifadelerini kullandı. Lewis Hamilton Ferrari'deki ilk sezonunun ilk yarısında beklentilerin gerisinde kaldığını kabul etti ve yaz arasının hem kendisi hem de takım için önemli olduğunu söyledi.
Macaristan Grand Prix sonrası konuşan yedi kez dünya şampiyonu, yeni bir kültüre ve takıma alışmanın kolay olmadığını vurguladı. Bu yıl kesinlikle en yoğun olanıydı. Her şey yolunda gitmedi ve bu gerçekten bir sınavdı diyen Hamilton, ruhsal olarak dinlenmeye ihtiyaç duyduğunu belirtti. Ferrari'de çalışmaktan mutlu olduğunu ve takım içinde güçlü bir bağ oluştuğunu söyleyen Britanyalı pilot, pist üstünde ve perde arkasında hala gelişim alanları olduğunu dile getirdi. Yaz arası hepimize lazım. Özellikle de fabrikadaki çalışanlar aileleriyle vakit geçirmeyi hak etti. Sezonun ikinci yarısına güç toplayarak döneceğiz ifadelerini kullandı. Hamilton'ın yaz arasından nasıl döneceği konusundaki fikirlerinizi de yorumlarda bekliyorum. George Russell'ın durumu tam netleşiyor derken yeni bir iddia daha ortaya atıldı. Mercedes'ten ayrılma söylentileriyle beraber talipleri ortaya çıkan Russell için bu kez de Cadillac ismi konuşuluyor. Macaristan'da podyuma çıkan Russell, tatil öncesi sözleşme konusunu zamana bıraktığını söyledi. Ancak bu durum Mercedes patronu Toto Wolff'ün Max Verstappen'in müsait olup olmayacağını beklemesiyle doğrudan bağlantılı. Verstappen'in de Red Bull'da kalmayı tercih etmesi Russell'ın elini güçlendirdi. İngiliz pilot kendisini rakiplerinden aşağı görmediğini belirterek Lando Norris ve Charles Leclerc seviyesinde yaklaşık otuz milyon sterlinlik bir maaş talep ediyor. Sky Sports İngiltere'ye göre Aston Martin'in yanı sıra Cadillac da Russell'ın durumunu yakından takip ediyor. Bu ilgi de haliyle Mercedes'le yapılan pazarlıklarda Russell'ın elini güçlendiriyor. Juan Pablo Montoya'ya göre Lewis Hamilton'ın Ferrari'de kalmaya devam etmesi uzun vadede Charles Leclerc'in işini zorlaştıracak. iki bin yirmi beş sezonu Hamilton'ın beklediği gibi başlamadı. Henüz podyuma çıkamayan kırk yaşındaki Britanyalı Leclerc'in kırk iki puan gerisinde. Hungaroring'de sekiz kez kazandığı pistte Q ikide elenmesi ve Leclerc'in aynı zamanda pole pozisyonu alması sonrası kendisini işe yaramaz olarak nitelendirmesi dikkat çekti. Bu sözleri arka planda pek iyi gitmeyen şeyler var açıklaması izledi ve emeklilik spekülasyonları arttı. Montoya, Ferrari'nin zamanla Hamilton'ın ihtiyaçlarını daha fazla gözetmeye başlayacağını ve bunun Leclerc'e olumsuz yansıyacağını düşünüyor. Lewis takım arkadaşını yenmek istiyor ve çok çaba gösteriyor. Araç onun tarzına uygun değil. Mühendisler anlamaya başlıyor ama hala bu aracın zorluğunu tam kavrayamadılar. Charles aracın karakterini idare edebildiği için hızlı görünüyor. Ancak Ferrari aracı Lewis'in tarzına uyarladıkça Leclerc'in de işi zorlaşacak. Şimdiye kadar onun için çok zor olmadı ama ileride göreceğiz ifadelerini kullandı. Peki sizce Ferrari'de sezon sonunda hangi pilot daha önde bitirecek? Ferrari'nin eski teknik direktörü Enrico Cardile uzun bir zorunlu iznin ardından Aston Martin'de teknik şef olarak görevine resmen başladı. Cardile'nin Aston Martin'e geçeceği ve takım patronu Andy Cowell'a bağlı çalışacağı iki bin yirmi dört Temmuz'unda açıklanmıştı. Ancak Ferrari, Cardile'nin sözleşmesindeki rekabet yasağı maddesini ihlal ettiğini öne sürerek İtalya'da hukuki süreç başlatmış, onu bir yıl sürecek tam kapsamlı izne çıkarmıştı. Ayrıca bu süre dolmadan Aston Martin'le temasa geçtiğini iddia ederek Modena mahkemesine dava açmıştı. Nisan ayında mahkeme Ferrari'nin iddialarını haklı bularak Aston Martin'in Cardile'yi işe başlatmasını geçici olarak engelledi. Ancak süreç tamamen çözüme kavuştu ve Aston Martin pazartesi günü Cardile'nin Silverstone'daki merkezde C T O olarak göreve başladığını duyurdu. Aston Martin sözcüsü, bu durumun çözüme kavuşmasından ve Enrico'nun artık resmi olarak bizimle birlikte çalışmaya başlamasından memnuniyet duyuyoruz. iki bin yirmi altı ve sonrası vizyonumuza yön verirken Enrico tasarım ve teknik birimlerin lideri olacak, dedi. Cardile Silverstone'da bu yıl takıma katılan efsane tasarımcı Adrian Newey ile birlikte çalışacak. Carlos Sainz yaşadığı sorunlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Williams'a katıldıktan sonra adaptasyon sürecinde zorlandığını söyleyen Carlos Sainz, Ferrari'den Mercedes motoruna geçişin sürüş tarzını tamamen değiştirdiğini ifade etti. İki motor arasındaki en büyük farkın motor freni kullanımı olduğunu belirten Sainz, vites küçültme sırasında hissettirilen tepkinin ve fren dağılımından motor frenine geçiş anının farklı olduğunu vurguladı. Aslında bunu bilgisayarda çizip gösterebilirim çünkü sadece konuşarak tüm detaylara girmem zor. Ama kesinlikle tamamen farklı. Vitesleri kullanma şekliniz, vites küçültme anı ve motor frenine geçişteki noktalar değişiyor. Sürüş tarzınızı buna uyarlamanız gerekiyor, dedi. Sezon başında benzer şekilde Lewis Hamilton da Mercedes'ten Ferrari'ye geçişte motor freni farkını yabancı bir his olarak tanımlamıştı. Sainz ise Williams'a hızla uyum sağladığını ancak istikrarlı sonuçlar alamadığını dile getirdi. Araca alışmam uzun sürmedi. Hemen hızlıydım. Sorun sonuç almak ve her şeyi bir araya getirmek oldu. on ikinci yarışta olmamıza rağmen bu konuda hala ilerleme kaydedemedik ama er ya da geç olacak, dedi. Takım patronu James Vowles da bu durumu paylaşılan bir hayal kırıklığı olarak yorumladı ve Sainz'ın her şey yolunda gittiğinde çok hızlı olduğunu ancak bütünlüğü sağlayamadıklarını söyledi. İspanyol pilot Williams'la şu ana kadar en iyi derecelerini Cidde ve Imola'daki sekizinciliklerle elde etti. Puan tablosunda ise takım arkadaşı Alex Albon'un otuz sekiz puan gerisinde bulunuyor. Geçmişteki bir isimden bir açıklama geldi. Daniel Ricciardo Formula bire geri dönme planı olmadığını ve artık pistte yaşadığı adrenalini başka yerlerde arayacağını açıkladı. iki bin yirmi dörtte F bir kariyerini noktalayan Avustralyalı pilot, Los Angeles Havalimanı'nda bir hayranının yaptığı kısa röportajda çocukluk hayalini gerçekleştirmiş olmanın kendisi için ne kadar değerli olduğunu vurguladı. Yarışmak benim çocukluk hayalimdi ve gerçekleştiğinde vay canına dedim. Her şey çok hızlı gelişti. Kariyerimde başardıklarımı çok değerli buluyorum ve bu kadar uzun sürmüş olması için çok minnettarım, dedi. Pistte yaşanan adrenalin hissinin neden başka hiçbir şeyle kıyaslanamayacağı sorulduğunda ise Ricciardo bu dönemin artık kapandığını ima etti. Hayatımın ikinci yarısında bu adrenalini elde etmenin başka bir yolunu bulmaya çalışacağım ifadelerini kullandı. Bu sözlerle birlikte zaman zaman geri dönüş ihtimali konuşulan Ricciardo'nun defteri tamamen kapattığı anlaşılmış oldu. Evet, geçtiğimiz haftanın en öne çıkan ve ilgi çekici haberleri işte bunlardı. Yarışlar için hala biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Haberlerle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.